Vay vay. Vay manyaklara bakın. Duman oğulları.
Take off. Home point updated.
Kalk bakayım kalk. Şu sise bakın ya. Acayip bir sis var. Bakalım sis ne kadar var. Şöyle bir yukarılara doğru gitsin Drone Bey. Oo, yalnız bayağı varmış ha. Dur biraz daha yukarı çıkalım. Sis bizim bu köyü, çevreyi komple kaplamış. Çık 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 çık. Daha da yukarılara çık bakayım. Var ya, bulutların üstündeymişiz gibi hissediyorum bakın. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir görüntü. Şuna bakın ya. Vallahi harika ya. <laughs> Havada tek bulut yok ama bütün sis aşağıda. Yalnız sis bayağı yoğunmuş. Bakın her tarafı tutmuş. Gördünüz mü? Acayip yoğun bir sis var ya. Sis değil sanki bile bulutlar hepsi yere gelmiş gibi. Bakın ya. <laughs>
Max altitude reached.
Ha, tam şu an beş yüz metre yukarıdayız bak. beş yüz metre yukarıdayız. Şu görüntüye bakın. Vay be. Şu yoğunluğa bakın ya. Acayip bir yoğunluk var. Biraz şöyle aşağılara falan gitsin. Şöyle bir döndürelim bakalım. Bak bizim bura var ya, düz bir ova ama baya derin bir ova. O ovayı komple kaplamış. <laughs> Şuna bakın ya. Yani şu an bizim evleri görmemiz imkansız. O derece yoğun. Bu belki bir iki saate kalkar ama bilmiyorum, kalkacağı da benzemiyor. Şu an bayağı yoğun, bulutların üstündeyiz. Kur'an çok güzel. <laughs> Şu görüntüye bakın. <laughs> İnanılmaz iyi ya. Hadi gel. Hadi gel, yeter bence. Sen direkt bizim bu tarafa doğru gel. Ne olur ne olmaz.
Max altitude reached.
Tamam sen gel sen gel. Sen max max yapma. Sen aşağı in. Evet. Yaklaşık bir iki saat önce burada göz gözü görmüyordu. Şimdi de tek bulut yok. Azam ne yapıyorsun Azam? Dur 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 sen dur sen çek çek. Çekil pancar çıkmaz. Pancar çıkma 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 çıkma. Gel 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 içeri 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 içeri. Çer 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 çer. Çer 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 çer. Koş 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 yavrularına koş. Koş seni manyak koş. Hadi kapıyı kapat, hadi kapıyı kapat. Kapat kapat. Ne oldu ne oldu ne oldu? Hadi git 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 yavrularına git yavrularına bak artık süt vermek istemiyor bu manyak. Evet, Duman'ın oğlu geliyor. Duman'ın oğlu geliyor. <clears throat> Hadi. Ne oldu? Yiyin işte. Ha, anneniz burada. Hemen sütünü. Hele şu manyağa bakın. <laughs> Vay vay. Vay manyaklara bakın. Duman oğulları. <laughs> Gel gel. Manyaklara bakın hele. Öküz ayı olmuş bunlar ya.
Bozuldular. Kardeşimin yanında
Ya hadi odak. Tam güzel bir görüntü yakalayacağız, sen mahvediyorsun. Ne oldu ne oldu? Niye öyle nazlanıyorsunuz? Dur ben bunlara bugün bir şeyler vermeye çalışayım, bakayım yiyecekler mi?
O dumanın dumana en çok benzeyen. Nasıl yok? Açık kaldı. <laughs> Diyorum ya artık panzer sütünü yavaş yavaş kesecek. <laughs> Az dur, az dur, az dur, az dur. Öyle yapma, kapıyla uğraşma ki Reyna kalkmasın. Kalkmasın da bu üç manyak bir güzel annelerini emsinler. Ya gel gel, gel gel gel. Hadi gel, gel ya dışarı çık ya yavruların yanına git. Sen niye öyle yapıyorsun? Bak bunlar da artık <laughs> yürümeye başlamış. Bu deli manyaklar. Ha şu kargoya bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Şimdiden havlıyor. Ne yapıyorsun lan deli? Karabaş gölge yavruları. Çok güzel oluyorlar. Reyna'ya bakmayacağız. Reyna'ya bakmak istemiyorum zaten. Dün Reyna doğum yaptı diye paylaşım yaptım. Hemen bir tane yavrusunu kaybettik maalesef. Yani maalesef kaybettik. Hem de en güzel yavrularından. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ama diğerlerine bir şey yapmasın. Diğerleri her onun üzerine basa basa söylüyorum. Yani böyle bir, nasıl diyeyim? Ya bir hafta bir hafta. Bir hafta bir şey olmasın. Ya tamamdır yavrular daha o saatten sonra kendini kurtarır. Ya gidiyor mesela diyelim üç yavru burada, dört yavru burada ya. Dört yavru mesela dört yavru şey yapmaya çalışıyor. Kendi ekseni altı yanına almaya çalışıyor. O üç yavru arkasında kalıyor. E arkasında kalınca ne oluyor? Bu sefer eziyor. Yani istemeden eziyor bütün yavruları. E yavrular da çok küçük olduğu için hani kurtaramıyorlar kendilerini. Ama en azından bir, bir haftalık olunca daha artık yavrular büyüyor. Yani bir şekilde kendilerini kurtarıyorlar. Ama işte o bir hafta bizim için eziyet gibi geçecek, işkence gibi geçecek. Vallahi bakalım yani.
Duman oğlu. Çok güzel olmuş. Azra neyse biraz bak gel. Azra da yirmi dört saat yavrulara bakalım diyor. Gel ele yeter ki yavrulara bakalım. Ya ben var ya bugün Beraz'ı alıp çimene gitmeyi düşünüyordum. Bak şu havaya bakın ya. Bak videoya başladık. Hava çok güzeldi. on dakikada rüzgar. Çünkü artık saat dokuz dokuz buçuğa geliyor. Yani sabah beşte altıda kalkıp gitmem gerekiyor ki rüzgardan kurtulabilelim. Şu Beraz'ı ya dumanı, onları benim bir geziye çıkartmam gerekiyor. <sighs> Neyse bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Baba.